Bu videoya zihninizde bir ev canlandırmanızı isteyerek başlamak istiyorum. Bu ev sizin zihniniz. Bu evin bir odası geçmişe ait. Duvarlarında pişmanlıkların, bitmemiş konuşmaların, affedemediğiniz insanların hayaletleri dolaşıyor. Diğer odası ise geleceğe ait. İçinde henüz var olmamış felaket senaryoları, kaygı canavarları ve ya olursa diye fısıldayan korkular saklanıyor. Ve siz, bu iki gürültülü odanın arasındaki daracık, ışıksız bir koridorda, yani şimdi de sıkışıp kalmışsınız. Hayatınızı o koridorda, iki odadan gelen sesleri dinleyerek bir o yana, bir bu yana savrularak geçiriyorsunuz. Bugün çok derdim var dediğimiz şey işte bu evde yaşamaktır. Zihnimizin kontrolünü geçmişin hayaletlerine ve geleceğin canavarlarına teslim etmektir. Ve biz hala o koridorda bir an bile durup bu evin sahibi benim demeden sadece o seslerin dinmesini umarak bekliyoruz. Günümüzde bu zihinsel sürgünlük bir salgın gibi. Sadece büyük trajedilerde değil, en küçük anlarda bile zihnimiz bizi ele geçiriyor. Birinden gelen kısacık bir mesajı saatlerce analiz ediyor, sevdiğimiz insanın çevrimiçi olup bize yazmamasından felaket senaryoları üretiyor, yıllar önce yaptığımız bir hatayı sanki dün yaşanmış gibi tekrar tekrar zihnimizde canlandırıyoruz. Çünkü zihnimiz bizi korumakla görevli sadık ama aptal bir bekçiye benziyor. Görevi tehlikeleri sezmek ama o kadar sadık ki gerçek bir tehlikeyle hayali bir tehlikeyi ayırt edemiyor. Henüz yola çıkmamış bir düşman için alarm zillerini çalıyor, çoktan bitmiş bir savaş için siper kazmaya devam ediyor. Bu durum bizi yavaşça yaşayan bir ölüye dönüştürüyor. Bir gün kendimizi en güzel anlarda bile zihni başka yerde olan, sevdikleriyle konuşurken bile iç sesi susmayan, geceleri yatağa yattığında beyninin içinde dönen o anlamsız filmi durduramayan birine dönüşmüş buluyoruz. Ama o evin anahtarını geri almayı başarırsak, o karanlık koridorda yaşamak zorunda kalmayız, değil mi? Bunun yerine odaların kapılarını kapatabilen, pencereleri açıp içeri temiz hava ve güneş ışığı girmesini sağlayan ve en önemlisi kendi zihninin efendisi olan birine dönüşebiliriz. Elbette hepimiz o sesleri susturmayı denedik. Belki defalarca. Ama bu mücadele bir hayaletle güreşmeye benziyor. Ne kadar yumruk atsan da boşa gidiyor çünkü düşman somut değil. Ama merak etmeyin. Bu videonun sonunda o hayaletlerle savaşmayı bırakıp onlarla nasıl başa çıkacağınızı ve zihninizdeki o evin kontrolünü nasıl tamamen geri alacağınızı öğreneceksiniz. Fakat başlamadan önce o sadık ama aptal bekçinin, yani beynimizin bu dertleri nasıl ürettiğini anlamamız gerekiyor. Çünkü eğer düşmanın çalışma prensibini bilmezsek, ömrümüzü yanlış kapıları zorlayarak geçiririz.
Peki, dert dediğimiz şey gerçekte nedir? Sözlüğe baktığınızda dert kelimesinin karşılığında kaygı, üzüntü, sıkıntı veren durum yazar. Ama bu tanım okyanusu bir damla suyla anlatmaya benzer. Dert sadece bir durum değildir. Dert, zihnimizin o durum etrafında ördüğü, bizi içeriden tüketen bir düşünce ve duygu ağıdır. Şöyle bir an düşünün, gece yarısı telefonunuz çalıyor. Arayan, çok sevdiğiniz biri. O an, telefonun ekranındaki isim çıplak bir olaydır. Ama o saniyeden itibaren zihninizde ne olur? Kalbiniz sıkışır, nefesiniz kesilir. Bu saatte neden aradı? Kesin kötü bir şey oldu, bir kaza mı geçirdi, hastanede mi? İşte bu dertlenmektir. Daha telefonu açmadan, ortada hiçbir somut bilgi yokken zihniniz olabilecek en kötü senaryoyu yazmış ve siz o senaryonun acısını şimdiden çekmeye başlamışsınızdır. Köle olarak doğan ve hatta ismi bile edinilmiş anlamına gelen Epiktetos, iki bin yıl önce insanlık tarihini tamamen değiştirecek bir söz söyledi. İnsanları rahatsız eden olayların kendisi değil, o olaylar hakkındaki yargılarıdır. Gece çalan telefon sizi rahatsız etmez. Sizi rahatsız eden, o telefonun bir felaket habercisi olduğu yönündeki yargınızdır. Biraz daha derinlere inelim. Bir şeyi delice arzuladığımızda ve onu elde edemediğimizde talihsizlik başlar. Kaçındığımız, korktuğumuz bir şey başımıza geldiğinde ise mutsuzluk ortaya çıkar. Yani dert, gerçeklikle bizim beklentilerimiz arasındaki savaştan doğar. Bir mülke, bir mevkiye ve hatta kendi bedenimize bile aşırı değer verdiğimizde, aslında bizi asmak isteyen düşmanımıza kendi ipimizi hediye etmiş oluruz. Onları kaybetme korkusu bizi bir köleye dönüştürür. Seneca'nın en önemli mesajlarından biri şudur. Hayattaki tek gerçek iyi, erdemli olmaktır. Sağlık, zenginlik, güzellik ya da bunların tersi olan hastalık ve yoksulluk gibi şeyler ne iyi ne de kötüdür. Onlar sadece kayıtsız kalınması gereken durumlardır. Mutluluk bu kayıtsız şeylere sahip olmakla değil, her koşulda erdemli kalabilmekle mümkündür. Bu noktada stoacılık, derdin tanımını bir adım öteye taşır ve asıl felaketin ne olduğunu yüzümüze bir tokat gibi çarpar. Onlara göre en büyük felaket, para kaybetmek, hastalanmak ya da ölmek değildir. En büyük felaket, insanın karakterinin çürümesi, dürüstlüğünü ve onurunu kaybetmesi, yani ruhun taşlaşmasıdır. Çoğumuz bedenimizin felç olmasından ölesiye korkarız ama ruhumuzun yavaş yavaş hissizleşmesini, taşlaşmasını umursamayız bile. Yalan söyleyen, adaletsiz davranan biri, cüzdanından bir şey eksilmediği için zarar görmediğini zanneder.
Oysa asıl büyük kaybı yaşamıştır. Karakterini, yani en değerli varlığını kaybetmiştir. Özetle dert, dışarıdaki olaylara yanlış anlamlar yüklemekten, kontrol edemeyeceğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışmaktan ve en önemlisi de asıl önemli olanı, yani erdemi unutup kayıtsız şeylerin peşinde koşmaktan kaynaklanan bir ruh hastalığıdır. Peki zihnimiz bunu neden yapıyor? Neden huzurlu bir anı bir anda cehenneme çevirme potansiyeline sahip? Cevap, beynimizin yapısında gizli. Birincisi, beynimiz bir mutluluk makinesi değil, bir hayatta kalma makinesidir. Milyonlarca yıllık evrim boyunca beynimizin önceliği mutlu olmamız ya da gelişmemiz değildi. Tek bir amacı vardı, bizi hayatta tutmak. Atalarımız için en ufak bir dal hışırtısı bir kaplan demek olabilirdi. O hışırtıyı rüzgardır diye görmezden gelenler av oldu. Ama kesin kaplan diye en kötü senaryoyu düşünenler hayatta kaldı ve genlerini bize aktardı. Yani bizler en kötüye odaklanarak hayatta kalmış bir soyun torunlarıyız. Bu yüzden zihnimiz bugünün modern dünyasında bile her belirsizliği bir kaplan tehdidi gibi algılamaya programlıdır. İkincisi, zihnimiz olumsuz olana cırt cırtlı, olumlu olana ise teflon tava gibidir. Psikolojide buna olumsuzluk yanlılığı denir. Gün içinde yaşadığınız on güzel şeyi bir çırpıda unutup size söylenen tek bir olumsuz söze günlerce takılıp kalmanızın sebebi budur. Beynimiz potansiyel tehlikeleri yani olumsuzlukları hatırlamak ve onlara odaklanmak üzere tasarlanmıştır. Bu yüzden dertler zihnimize bir cırt cırt gibi yapışır ve kolay kolay çıkmaz. İşte bu iki temel ayar yüzünden bizler adeta birer dert üretme makinesine dönüşürüz. Bunu o kadar sık yaparız ki artık bir alışkanlık, bir yaşam biçimi haline gelir. Sürekli en kötüsünü düşünmek bizim için bir güvenlik önlemi gibi görünmeye başlar. Stoacı bilge Seneca'nın dediği gibi, vadesi gelmemiş bir borcun faizini ödemeye başlarız. Daha ortada olmayan bir ayrılığın, gerçekleşmemiş bir başarısızlığın, kesinleşmemiş bir hastalığın acısını bugünden çekeriz. Yani dert dışarıdaki bir düşman değil, kendi zihnimizin bizi korumak için kullandığı ama artık bize zarar veren eski bir yazılımın ürünüdür. Biz bu yazılımı fark etmediğimiz sürece onun esiri olmaya devam ederiz. Peki bu eski yazılımı nasıl güncelleriz? Zihnimizdeki bu gürültüyü nasıl dindiririz? O sadık ama aptal bekçiye gerçek tehlikeyle hayali olanı nasıl öğretiriz? İşte şimdi zihninizdeki o evin kontrolünü tamamen geri almanızı sağlayacak adımlara geçebiliriz.
Birinci adım, olay ve yargıyı birbirinden ayırmak. Şimdi sizi belki de şok edecek bir gerçekle yüzleşme zamanı. Sizi dertlendiren, üzen ya da öfkelendiren şeyler başınıza gelen olaylar değildir. Olaylara yapıştırdığınız etiketler, yani kendi yargılarınızdır. Bu, stoacı felsefenin temel taşıdır. Bizler olanlardan değil, olanlar hakkındaki görüşlerimizden rahatsız oluruz. Dert, zihnimizin dışarıdaki bir olayı kötü, istenmeyen veya haksızlık olarak etiketlemesiyle başlar ve kendini genellikle sızlanma, şikayet etme şeklinde gösterir. Marcus Aurelius'a göre bunun böyle olması gerekir. Çünkü zihninize erişebilen ve onu yönetebilen tek bir kişi vardır, sizsiniz. Hayatınızı mahvedebilecek ya da yüceltebilecek tek güç de yine size aittir. Eğer biri damarınıza bastığında inciniyorsanız, sizi inciten o kişinin sözleri değil, sizin o sözlere verdiğiniz tepki, yani kendi yorumunuzdur. Sorumluluğu elinize almalısınız. Bunu en net şekilde aynı olaya verilen zıt tepkilerde görürüz. Bir futbolcu şöyle demişti: topu her ayağıma aldığımda rakip taraftarın ıslıklaması ve küfretmesi beni daha da motive ediyor. Aynı durum başka bir oyuncuyu oyundan düşürüp performansını mahvedebilirken o bu hakaretlerden güç almayı seçiyordu. Düşündüğünüzde gerçekten inanılmaz, bir cümlenin yorumu bile devasa bir güce sahip olabilir. Bir yüzü gülümsemeyle ya da gözyaşlarıyla doldurabilir. Yani bir hakaretten bile güç almayı seçebilirsiniz. Eğer söylenenleri olumlu bir şekilde yorumlarsanız, o kelimelerden enerji çekersiniz. Sizi inciten sizin yargınızdır ve sizi güçlendiren de yine sizin yargınızdır. İşte bu gücü bilen Marcus Aurelius şöyle yazmıştır. Dışarıdan gelen herhangi bir şey size acı veriyorsa, sizi rahatsız eden o şey değil, onunla ilgili kendi yargınızdır. Ve bu yargıyı şimdi ortadan kaldırmak sizin elinizdedir. Bu durumu pencerenin dışındaki fırtınaya benzetebiliriz. Dışarıda şimşekler çakıyor, yağmur yağıyor. Bu bir olaydır. Ama siz içeride oturup bu fırtına kesin evi yıkacak, hepimiz öleceğiz diye düşünüyorsanız, işte bu bir yargıdır. Fırtına gerçektir ama evin yıkılacağı zihninizde kurduğunuz bir hikayedir. Şimdi şu örnekleri kendi dertlerinize uygulayın. İşten çıkarılmak bir olaydır. Hayatım mahvoldu ise sizin o olaya eklediğiniz bir yargı, bir hikayedir. Sevgilinizden ayrılmak bir olaydır. Bir daha asla sevemem bir yargıdır. Hata yapmak bir olaydır. Ben beceriksizin tekiyim bir yargıdır. Olayı yargıdan ayırdığınız o an, dert olarak etiketlediğiniz şeylerin yüzde doksanı gücünü anında yitirir. Çünkü artık bir felaketle değil, sadece çözülmesi gereken bir durumla karşı karşıyasınızdır. Peki şimdi kontrol kimde? Olayda mı yoksa sizin zihninizde mi?
İkinci adım, kendi kontrol alanınız. Bu adımda dertlerimizden nasıl özgürleşeceğimizi, yeniden huzuru nasıl bulacağımızı göreceğiz. Bunun için lütfen elinize bir kalem ve kağıt alın. Çok basit bir deney yapacağız. Şimdi kağıdın ortasına bir çember çizin. Bu çember sizin kontrol çemberinizdir. Hayatınızdaki tüm dertleri, endişeleri düşünün. Kontrol edebildiklerinizi çemberin içine, edemediklerinizi ise dışına yazın. Peki, neyin içeri, neyin dışarı yazılacağını nasıl bileceğiz? İşte bu çember, hayatınızın haritası üzerindeki kendi kontrol alanınızın sınırlarını temsil eder. Bu sınırın içinde kalanlar, sizin mutlak gücünüzün olduğu topraklardır. Şu anki düşünceleriniz, bugünkü eylemleriniz, kime nasıl davrandığınız, neye ne kadar çabaladığınız. Sınırın dışında kalanlar ise sizin asla yönetemeyeceğiniz, müdahale edemeyeceğiniz şeylerdir. Diğer insanların hakkınızdaki fikirleri, geçmişte yaşanmış olaylar, geleceğin belirsizliği, başka insanların kararları. Epiktetos'un el kitabını elinize aldığınızda ve ilk sayfasını çevirdiğinizde şu sözle karşılaşırsınız. Bazı şeyler gücümüz dahilindeyken bazı şeyler değildir. Ben bu basit gerçeği anlamadan önce yıllarımı kontrol edemeyeceğim şeyler için kendimi yiyip bitirerek geçirdim. Zihnim değiştiremeyeceğim tek bir ana takılıp kalmıştı. on bir yıl öncesine, o gün vermemem gereken bir karar, ağzımdan çıkmaması gereken bir evet vardı. O kararın sonuçları hayatımı alt üst ettiğinde ben de zihnimde o anın esiri oldum. Her gece yatağa yattığımda zihnimde o sahneyi tekrar tekrar oynatıyordum. Farklı bir cevap verdiğimi, hayır dediğimi hayal ediyordum. Sanki yeterince düşünürsem, yeterince pişman olursam geçmişi değiştirebilecekmişim gibi kendime işkence ediyordum. Bedenim bugündeydi ama ruhum on bir yıl önce o odada kilitli kalmıştı. Bu, yaşayan bir ölüden farksız olmaktı. Sonra hayatıma yıldırım gibi düşen stoacılık bana şunu öğretti. Enerjini değiştiremeyeceğin şeyler için üzülerek değil, değiştirebileceğin şeyler için harekete geçerek harca. O duayı mutlaka duymuşsunuzdur. Tanrım, değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenmek için sabır, aradaki farkı anlamam için ise bana akıl ver. Ben geçmişi kontrol edemezdim. O günü geri getiremez, o eveti hayıra çeviremezdim. Bu benim sınırımın dışındaydı. Ama o hatadan ders çıkarmayı kontrol edebilirdim. Bugün daha bilgece kararlar vermeyi, kendi değerlerime sadık kalmayı kontrol edebilirdim. Enerjimi geçmişin o kilitli odasından çekip bugüne yönlendirdiğimde zihnimdeki prangalar çözüldü.
İnanın bana, asıl savaşınız hiçbir zaman dış dünyayla, başka insanlarla ya da geçmişle değildir. Savaşın tamamı zihninizde yaşanır. Sevginiz, inancınız, korkularınız, kim olduğunuz, istisnasız her şey zihninizdedir. Bu yüzden her sabaha geçmişin hayaletleriyle boğuşan bir esir gibi değil, bugünü inşa etme gücüne sahip bir mimar gibi uyanın. Çünkü göreviniz geçmişi düzeltmek değil, bugünden başlayarak kendinizi yeniden inşa etmektir. Üçüncü adım, dertlerinden daha büyük bir amaç. Kontrol çemberinizi her zaman görebileceğiniz bir yere asın. Özellikle de sabah gözlerinizi açtığınızda gördüğünüz ilk şey olsun. Neyin gücünüz dahilinde olduğunu, neyin olmadığını artık biliyorsunuz. Ama bazen dışarıdaki fırtına o kadar güçlü olur ki bu çemberin duvarları bile sarsılır. İşte o zaman sizi ayakta tutacak, o fırtınanın ortasında size yol gösterecek bir şeye ihtiyacınız vardır, bir kuzey yıldızına. Yani dertlerinizden ve korkularınızdan daha büyük bir amaca. Stoacı bilge Seneca der ki, eğer bir adam hangi limana yelken açtığını bilmiyorsa hiçbir rüzgar ona uygun değildir. Bu sözü bir an düşünün. Hayatta bir hedefi, bir amacı, sabah yataktan kalkmak için bir nedeni olmayan insan, okyanusun ortasında motoru bozulmuş, yelkeni yırtılmış bir tekne gibidir. Her rüzgar onu bir o yana bir bu yana savurur. Her dalga, yani her dert, onu biraz daha batırır. Çünkü ilerlemesini sağlayacak, bu dert kayalarının arasından su gibi akıp gitmesine imkan verecek bir limanı yoktur. Sürüklenir ta ki gücü tükenip sulara gömülene dek. Şimdi tarihteki en karanlık anlardan birine gidelim, Nazi toplama kamplarına. Avusturyalı bir psikiyatr olan Viktor Frankl, karısı, anne babası ve kardeşiyle birlikte bu kamplara gönderildi. Hayal edebileceğiniz her türlü acıyı, aşağılanmayı ve kaybı yaşadı. Ailesinin tamamını orada kaybetti. Her gün gaz odalarına gönderilmekten kıl payı kurtuluyor, açlıkla, hastalıkla ve insanlık dışı muameleyle boğuşuyordu. Frankl'ın kişisel derdi, belki de bir insanın yaşayabileceği en büyük dertti. O limanı olmayan değil, cehennemin ortasındaki bir tekneydi. Ama Frankl o cehennemin içinde bir şey fark etti. Fiziksel olarak en güçlü insanların değil, hayatta kalmak için bir nedeni olanların hayata tutunduğunu gördü. Kimi dışarıda onu bekleyen çocuğuna kavuşma hayaliyle yaşıyordu. Kimi yarım bıraktığı bir işi bitirme amacıyla. Frankl'ın amacı ise karısına yeniden sarılmaktı. Bu umut onu en karanlık anlarda bile ayakta tuttu. Savaş bittiğinde ve karısının da öldüğünü öğrendiğinde her şeyini kaybetmişti.
Ama o anda acısından daha büyük yeni bir amaç doğdu. Yaşadığı bu cehennemden öğrendiklerini, yani en umutsuz anlarda bile insanın bir anlam bularak hayatta kalabileceğini tüm dünyaya öğretmek. Onun dertleri yok olmamıştı. Ailesinin kaybının acısı ömür boyu onunlaydı. Ama amacı o acıdan daha büyüktü. Bu amaç onun kuzey yıldızı oldu ve milyonlarca insana ışık tutan İnsanın Anlam Arayışı kitabını yazdı. Şunu iyi anlamalısınız, zihniniz asla boşluk kabul etmez. O boşluğu ya dertler ve endişeler doldurur ya da bir amaç. Siz kendi limanınızı belirlemezseniz hayatın fırtınaları sizi kendi istedikleri yere sürükler. Dördüncü adım, gelecekteki acıyı bugün çekmeyi reddetmek. İşte bu dertlere karşı en güçlü zırhınızdır. Stoacı filozof Seneca şöyle der, kaderin hükmü kesinleşmeden dertlenmek ahmaklıktır. Bizi asıl mahveden başımıza gelenler değil, başımıza gelebilecek olanlar hakkında kurduğumuz hayallerdir. Bizler, hayal gücüyle kendini kırbaçlayan tek canlıyız. Henüz gerçekleşmemiş bir iş görüşmesinin stresini haftalar öncesinden yaşarız. Henüz sonuçlanmamış bir sağlık raporunun acısını günler boyu çekeriz. Zihnimiz, gelecekteki olası bir tokat için bugünden yüzümüzü kızartır. Bu tuzağa karşı Seneca'nın kalkanını kullanın. Zihninize gelecekle ilgili bir dert geldiğinde kendinize şu iki basit soruyu sorun. Bu şu an oluyor mu? Cevap neredeyse her zaman hayır olacaktır. Stres şimdiki zamana ait değildir, geleceğe aittir. Onu şimdiki zamana davet etmeyin. Bununla ilgili şu an yapabileceğim bir şey var mı? Eğer varsa endişelenmeyi bırak ve yap. Eğer yoksa endişelenmenin sana hiçbir faydası yoktur, sadece enerjini çalar. Bu iki soru, zihninizdeki alarmı susturan sihirli bir anahtardır. Sizi hayali bir gelecekten koparıp gücünüzün olduğu tek yere, yani şimdiki ana demirler. Beşinci ve son adım, düştüğünüzde kendinize ve yolculuğunuza sahip çıkmak. Şimdi dürüst olma zamanı. Bu adımları uygulayacaksınız, zihninizin kontrolünü elinize alacaksınız ama bir gün, belki bir hafta, belki bir ay sonra kendinizi yine o eski dert çukurunun içinde bulacaksınız. Bir gece yine uykunuz kaçacak, zihninizin içinde aynı felaket senaryolarını bininci kez oynatacaksınız. İşte o an yolculuğun en tehlikeli kavşağına geleceksiniz. Tehlike yeniden endişelenmeniz değildir. Bu sadece kayıtsız bir olaydır. Asıl tehlike, o endişeye yenildiğiniz için kendinizi yerin dibine sokmanızdır. İşte yine başaramadım, ben buyum, asla değişmeyeceğim. Bu felsefe de bir işe yaramadı demek asıl yenilgidir. Çünkü bu, stoacıların en büyük felaket olarak gördüğü şeye, yani ruhun taşlaşmasına izin vermektir. Kötü bir davranışta bulunduğunuzda asıl kaybınız o davranışın sonucu değil, dürüstlük ve onur gibi yeteneklerinizi kaybetmenizdir. Bu yüzden düştüğünüzde kendinizi suçlamayın. Suçluluk, karakteri kemiren bir asittir. Bunun yerine kendinize ve yolculuğunuza sahip çıkın ve şunu unutmayın. Bir kez tökezlemek, yolculuğun bittiği anlamına gelmez. Bu, yeniden başlamak demek değildir. Bu, sadece ne kadar yol kat ettiğinizi yeniden hatırlamak demektir. Bunu bir düşünün. Eskiden bir dert sizi bir hafta boyunca esir alıyordu, geceleri kabusunuz, gündüzleri gölgeniz oluyordu. Şimdi belki sadece bir gün, belki birkaç saat sürüyor. Bu bir devrimdir. Eskiden her fırtınada alabora olan bir sandaldınız, şimdi ise dalgalarla nasıl baş edeceğini öğrenen bir gemisiniz. Bu, ustalığın ta kendisidir. Bu yol dümdüz bir otoban değil, bazen çamurlu, bazen yokuşlu, bazen karanlık bir patika. Ama yürüdükçe ayağınız yere daha sağlam basar. Ve bir noktada geriye dönüp baktığınızda şunu fark edersiniz. Artık o fırtınalardan korkan eski siz değilsiniz. Siz, fırtına dindiğinde limanın yolunu bilen kaptanın ta kendisisiniz. Unutmayın, hiçbir dert sizin kim olduğunuzu tanımlayamaz. Zihninizdeki o evin sahibi sizsiniz. İçerideki hayaletler ve canavarlar, siz onlara güç verdiğiniz sürece varlar. Bugün o evin anahtarını geri alıp pencereleri sonuna kadar açma günü. Çünkü siz o dar koridordaki esir değil, o evin aydınlık sahibi olmayı hak ediyorsunuz. Bu yolculuk o gerçeği hatırlamakla başlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.